Dostlar merhaba. Rüyada bir yerde kapalı kaldığımı gördüm Hüseyin hocam diyor. Bir yerdeyim, karanlık bir yerdeyim, mahsur kaldım. Beni bir yere kilitlediler. Kömürlüğe kilitlediler, garaja kilitlediler, kuyu gibi bir yere kilitlediler. Hapisteyim, her yer karanlık, hiçbir şey göremiyorum falan diye böyle. Bunların yorumunu soranlar çok olmuş arkadaşlar. Rüyada bir yerde kapalı kalmak nasıl yorumlanır? Detaylarıyla beraber tabirlerini bu videomuzda bulacaksınız. Allah nasip ederse. Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Hemen videoyu beğenelim. Hemen kanala abone olalım. Ben de size bu güzel e, bilgileri inşallah paylaşmış olayım. Tamam mı? Rüya tabiri önemli. Önemli. Tabii şu da daha önemli. Gördüğünüz rüyanın detayları benim için, yani tabir eden kişi için önemli. Neden? Hep söylerim ben size. E, rüyada arkadaşlar ta, detay değiştikçe, gördüğünüz rüyanın detayı değiştikçe, gördüğünüz detay objeler değiştikçe tabir de değişir. Anladın mı? Hayır gibi görülen rüya bakarsın hayırsız deriz. Bu tarafa doğru evrilir. Yani bu şekilde bir şey vardır, yani olay vardır rüya tabirinde. Şimdi rüyada bir yerde kapalı kaldığımı gördüm diyen kişi için evvela en çok kaynaklarda bizim karşımıza çıkan husus ne biliyor musunuz? Arkadaşlar bu hayatının kolay ve güzel geçeceğine, güzel günler yaşayacağına, hayallerinin kısa süre içinde gerçekleşeceğine, belalı kişiler nedeniyle hayatının karışacağına, işle ilgili olarak da yaptığı çalışmaların ona yeni iş fırsatları oluşturacağına, efendime söyleyeyim yeni iş kapıları açacağına çağrışım yapar şeklinde bir tabirden arkadaşlar bahsedebiliriz. Hiç kimsenin cesaret edemediği veya ya bu iş olmaz arkadaş, bu iş yapılmaz falan dediği işleri sizin çok basit bir şekilde, <laughs> çok kolay bir şekilde yapabileceğinize, etrafınızdaki insanlara nazaran onlara kıyaslandığınızda daha pozitif olur ya niye olmasın bir deneyelim gibi bakan, yani felaket tellallı yok ya bu olmaz boşa uğraşıyorsun deyip bazı insanlar vardır böyle. Adamın şevkini kırar. Onlardan değil yani, rüya sahibi pozitif bir insandır şeklinde bir yorumdan bahsedebiliriz. Buna ilaveten rüyada bir yerde kapalı kalmak arkadaşlar E, rahat bir hayat sürüleceğine, sıkıntıların ve sorunların son bulacağına, aile hayatında çok mutluluk verici, çok büyük hayırlara vesile olacak haberler alacağına yine çağrışım yapmaktadır. Rızkının artacağına, hane içindeki keyfinin, huzurunun yerine geleceğine, ondan sonra problemlerin çözümü için de büyük fedakarlıklarda bulunacağına, hayal ettiği şeylere yakın bir zaman içinde çok büyük böyle sıkıntılar çekmeden, anladın mı, yorulmadan ondan sonra kavuşacağına çağrışım yapar. Dertlerinden, sorunlarından, o içinde bulunduğu kötü durumlardan da felaha ermek, kurtulmak gibi bir anlamdan yine arkadaşlar bahsedebiliriz. Çok iyi kazançlar elde edileceğini mesela çağrıştırır. Özellikle parasal konularda, maddi anlamda refahınızın yerinde olacağı şeklinde bir tabirden bahsetmek arkadaşlar mümkündür. Çok huzurlu bir ortama kavuşacağınız şeklinde yorumlanır. Yani bir yerde kapalı kalmak dediğimizde arkadaşlar, sevilen bir kişiye yardım edileceğine, o kişinin yardım göreceğine, hiçbir şeyin planladığı gibi olmayacağına, zorlukların ve üzüntülerin geride kalacağına, çirkin amellere, işleri baltalamaya çalışan kişilere rağmen herkesin dikkatini çekecek bir takım işlere imza atmak, girişmek manasına gelir. Yaşadığı sıkıntıların da teker teker çözüleceğini ve yaptığı işlerde büyük başarılar elde edeceğine, maddi olarak da efendime söyleyeyim manevi olarak da kendisini tatmin eden, memnun eden kazanımlar elde edeceğine e, işaret eder. Bazı kaynaklar böyle hileli bir işle karşılaşmak şeklinde yorumlarlar. Çok büyük kazançlar getireceği şeklinde yorumlarlar. Ondan sonra iflasın eşiğine gelmek şeklinde tabirlerden bahsederler. Değerli kardeşler, bir yerde kapalı kalmak, bir yerde mahsur kaldığını görmek, e, sevdiği kişilerden bir parasal anlamda, maddi anlamda bir destek görmek, bir yardım almak şeklinde efendim yorumlanır. Belki bir nedenden dolayı e, hayati tehlikeler atlatabilir şeklinde bir yorum söyleyebiliriz. Uzun zaman önce alınan ancak bir türlü böyle bitiremediğiniz, ödeyemediğiniz borçları da tamamen kapatacağınız anlamına gelir. Anladınız mı? Hayırlı bir kısmetle, iyi bir kısmetle evlilik anlamı var. Dünya evine girmek manası da vardır.
Elhamdülillah. Ve yaşanan sorunların arkadaşlar biteceği manası var. Uzun bir seyahate çıkmak anlamı var. Geçim derdi yaşayacağı anlamı var. Rüyada arkadaşlar bir yerde kapalı kaldığını görmek, iş ya da eğitim hayatında doğru seçimler yapmaya, geçmişte yapılan hataların düzeltilmesi ve önünüze yeni hedefler koymak şeklinde yorumlanır. Yani bir süredir çabalayıp mücadele ettiğiniz, sonuç alamadığınız ne varsa artık değişim yoluna gidebilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yeni bir iş seçimi ya da iş değişikliği yaparak hayatınıza farklı bir yön verebilirsiniz. Ve bu yapacağınız değişiklikler sizin için arkadaşlar hayırlı olacaktır. Anladınız mı? İleride makam ve mevkinizin yükselmesi anlamına gelebilir. Mesela arkadaşlar son günlerde farkına vardığınız bir takım şeyler sayesinde geleceğe yönelik daha doğru kararlar alabilirsiniz. Kendinizden daha emin olmanızı sağlayabilir. Ee, bu rüya böyle çaresizliklerden kurtulmak, felaha ermek şeklinde de yorumlanır. Ondan sonra bazı konulara doğru çözümler üretmek gibi bir manayı da ifade eder. Anladınız mı? Mesela bir yerde sıkışıp kaldığını eğer görüyorsan arkadaşlar bazı gizli şeylerin, sırların falan gün yüzüne çıkmasıyla artık bir takım zorlukları atlatacağınız, onların kurtulacağınız anlamına gelmektedir. Belki de mesela söylenen yalanlar falan var. Onlar ortaya çıkabilir. Ondan sonra başkalarıyla paylaştığınız sırlar etraf, etrafınızdaki insanlar tarafından duyulabilir, öğrenilebilir. Her ne kadar bu sizin için zor bir durum olsa da sonunda bu kasvetli durumdan kurtulabilirsiniz şeklinde bir yorumdan bahsedebiliriz. Allah-u Teala Celle Celaluhu hayra çıkarsın değerli kardeşlerim. Rabbim Teala hayırlar versin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.